Kara gözlerini sevdiğim için yapmıyorum bunu. Neydi benim onbaşı?
Bitti Selman.
Heh, Bitlis Salman seni bana emanet ettiği için yapıyorum. Sevdiğim bir onbaşıydı Bitlis Salman. Çok güzel günler geçirdik Salman'la. Esaslı delikanlı.
Vay be! Ahmet eve sarhoş geldi.
Estağfurullah. Yahu sana yaşlısın diyen oldu mu? İş yok. Olmaz abla. Kusura bakma, ben seni pavyona yollamam. Senin adın var. Yakışır mı hiç? Halletmeye çalışıyorum. Sağ ol Selahattin. Vallahi sen olmasan biz perişan olmuştuk. Senin hakkın ödenmez. Şu kahveni yazıhane olarak kullanıyoruz ya, eksik olma.
Lafı mı olur abi? Bir kahve içer misin?
Sağ ol, istemem.
Öyle bakma. At yarışına eminiyim biliyorsun.
Büro işi ne oldu?
Baktım astronomik, bize göre değil.
Ulan ne bok yiyeceğiz? İşler kuruyor. Yer yok. Ali Nazik ortada kaldı. TRT'den de haber yok. Ya bir de şu plak kaset işini denesek.
Hiç kimse kaset yapmak istemiyor benimle.
Adam haklı, kıtıpıyoruz bir kasetin maliyeti 2 milyon diyor. Tanınmamış biri için kim bu riske girer?
O zaman herifin söylediği yarışmaya girsem?
Ölme şeyim ölme.
Başka çare kalmadı ki.
TRT var.
TRT'de kaset isteyecek. Üstelik içimden bir ses kazanacaksın Ali Nazik değil.
Kardeşim bu işin günahı ne?
50.000.
Bak yavrucuğum, bir şarkıcının mikrofonu tutması çok önemlidir. Bu gördüğün mikrofon. Bunu elinle sıkıca tutacaksın. Böyle değil, fazla değil. Yumuşak bir şekilde tut, şu kadar mesafeden. Şarkı söylerken bu elinle de şöyle tempo tutabilirsin. Bak bir örnek vereyim. Açık bırak pencereni, örtme perdeyi bu gece. Hadi şimdi sen oku bakayım. Benim yaptığım gibi yapmaya çalış. Heh, şöyle düz tut. Hadi çocuğum.
Kara üzüm habbesi, lele le canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun, lele le canım, esmerler hovardası, esmer sen güzelsin, gel bebeğe.
Heh, rahat ol, rahat. Dirseğini biraz. Dirseğini kaldır çocuğum. Burayı biraz ha. Kaldır, tamam, az daha. Başını düz tut ha. Ha, ha. Bak, söylerken elini fazla sallıyorsun. Bir şarkıcının kendine güveni olmalı. Sen yaptığın işi ciddiye alırsan seyirci de seni ciddiye alır. Ayrıca kendine güven, sesinin de güzel çıkmasını sağlar. Anlıyor musun?
Zülüf kısa yüz öpmez, sevdam başımdan gitmez.
Dediklerimi teker teker yaparsan, hiç aklından çıkartmazsan, korkma, at kendini sahneye.
Aga, aga bu elim kaçıyor.
Seyirci iyi şarkıcıyı anlar, sen de iyi şarkıcısın.
İsterim seni alım ley, fakirem gücüm yetmez.
Anladın mı? Hay Allah, bu kıymayı nereye koydum?
Sana yandım güzelim, seni sevdim bir tanem.
Ayrıca sağlığına da çok dikkat edeceksin. Sigara yok, içki yok.
Dün gece hep rüyamda Seni gördüm güzelim. Dün gece rüyamda seni gördüm güzelim. Zülüf kısa yüz örtmez, sevdam başım.
Ben bu yarışmayı kazanacağına kesinlikle inanıyorum. Zaten senden iyisi olamaz. Fakat asıl önemli olan yarışmayı kazandıktan sonra yapacaklarımız, tamam mı? Ali Nazik! Ne yapıyorsun lan sen orada?
Hiç türkü okuyorum. Sana yandım güzelim, seni sevdim güzelim.
At o kaseteyi.
Dün gece rüyamda seni gördüm güzelim. Güzelim rüyamda.
Hey! Ne yapıyorsun lan?
Zülüf kısa yüz örtmez, sevdam başımdan gitmez. İsterim seni alım ley, fakirem gücüm yetmez.
Ha, ha, ha. Kolay gelsin.
Hayrola Muhsin Bey, çamaşıra mı geldiniz?
Evet öyle. Çamaşıra geldim.
Bayılıyorum sizin çamaşırlarınıza, her zaman sakız gibi.
Efendim ben hiçbir zaman deterjan kullanmam.